Merhabalar. E, Tekfen bundan sonra da bir şey videosu yaparım. Çok istek var. Yani hepsine bakabilir miyim bilmiyorum yetişip. Majör düşen trendi artık Tekfen e, kırdı diyelim. Yani artık oraya doğru bir e, zannederim düşüş. Yani gerçi sürprizlerle dolu. Dünyada her şey oluyor ama kolay biri olmayacakmış gibi duruyor. Ee, burada stop tabi bin yüz altmışın altı e, artık stop kullanılabilir. Çok kısacıysanız bin, bin yüz kaç dedim ben ona? <laughs> Bir stüdyosundan çıkınca on dört altmışların altı bir stop olarak alınabilir. Ee, onun dışında on dört doksan altı çok yakın. sekiz gün burada kullanırsanız çok boşa patlayabilirsiniz ama on dört seksen altılar seksenler e, yani çok kısaca arkadaşlar için makul olabilir. yüzde ellinin üstüne çıkamıyor e, Fibo. Zaten hem yüzde ellinin üstüne çıkamıyor hem de e, elli günün üstüne bir türlü sağlıkla çıkamıyor. Şimdi elli günü kırdı mı diyelim. E, yani daha kırmadı da. on beş sıfır bir elli gün, on beş sıfır dokuz kapanış. İlk defa elli günün üstünde uzun zamandır bir kapanış yaptı diyelim de bu kırdığına delalet değil. Hareketin devamı için on beş yirmi bir e, arkasından mutlaka e, on beş kırk altı ve on beş yetmiş dört tepelerinin kırılması gerekiyor ki artık bir bu da bir iki yüz güne bir değsin ya. Yani e, <laughs> çok Tekfen de öyle çok duraksadık yani on beş seksen birde alt yanı iki yüz günde, onu da söyleyeyim. Çok uzakta bir yer değil yani. E, dolayısıyla elli gün üstüne yerleşmesi durumunda kağıdın ve özellikle on beş kırk seviyesi aşağı yukarı kırk kırk beşler ellilere kırılırsa iki yüz güne muhtemelen bir test burada da olur. Bir değer. Şu an yukarı bir e, akım gözüküyor tabii kısada, kısa vadede. Şöyle bir iki saatliğine de bakalım. Ha, özel bir formasyon yok, onu söyleyeyim. Yani mum formasyonu yok. Evet. iki saatlikte de e, tabii tabii yukarı akım burada daha iyi belli oluyor. Yani daha e, kolay çizilebiliyor. Kısa olduğu için. Şöyle. Şimdi yeni girdiyseniz de bu trende de uyabilirsiniz. Yani bu trend gittikçe e, kağıt yani trendin üstüne kaldıkça yukarı doğru gider haliyle. Şimdi burada kaçmış? Bir önceki tepe on beş yirmi dört. Yani çok kısa vadeciyseniz önce on beş yirmi dördün geçilmesi tabii çok önemli. Tekrar bir düzeltmeden sonra geçilmesi. E, oranın üstünde de on beş otuz sekiz demin dediğim gibi öyle on beş kırk seksen gider bir daha bu iş. E, şeye girerse, yükselen trend devam ederse ki burada da bir ısınmadan bir şeyden şundan bundan söz etmek zaten hani ne oynuyor ki neyi ısınsın Tekfen'in e, mümkün değil. Bunun dışında e, dikkatimi çeken bir şey yok. E, şimdilik akım tıngır mıngır yukarı. E, umarım dirençleri geçer. E, geçebilirse yukarı doğru da devam eder. Hepinize iyi haftalar, e, iyi kazançlar dilerim.